Evet arkadaşlar, ALTINÜZÜM TV belgesel programına hoş geldiniz. Boğaziçi Mahallesi'nde Burak Motor Oto Lastik. Evet arkadaşlar, halkımızın hizmetinde Burak Usta atölyesindeyiz. Burak Usta, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür.
Sağ olun. ALTINÜZÜM TV belgesel programı çekimlerimiz devam etmekte. Dedim bir öncelikle sana konuk olalım dedik. Nasılsın, iyisiniz? Tamir işi devam ediyor. Kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burak Usta'ya şu anda konuk olduk. Malzemeleri görüyorsunuz. Tüm malzemeler, motosiklet malzemeleri Burak Usta'nın yanında mevcuttur. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Burak Usta'nın yanındayız. Bir motor tamiri falan var. Arkadaşlar yan tarafında da oto yıkama, Akkaya oto yıkama yağlama var. Bekir Usta'nın yeri. İtina ile araçlarınızı yıkayabilirsiniz burada. Bekir Usta. Yan tarafında da Burak Usta var. Burak Motor Otolastik. Her türlü motosiklet tamiri falan yapılır burada. İtina ile yapılır. Arkadaşlar öncelikle teşekkür ederiz. ALTINÜZÜM TV belgesel programını takip ettiğiniz için. Abone olmak ücretsizdir. Bildirim butonunu açmayı unutmayınız. Takipte kalın. Çekimlerimiz devam edecektir. Teşekkür ederiz. Herkese kolay gelsin.